I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Lee Sin aldım hocam. Ve Lee Sin videosu attık mı son zamanlardır hiç bilmiyorum ama bir Lee Sin oynayasım geldi. 2 gündür de iyi Lee Sin oynuyorum yani bir yandan Lee Sin kasmaya da başladık gibi bir şey oldu. Yani çok da hani sıralama kasacağım diye oynamıyorum ama biliyorsunuz orman değişti, yeni ormancı geldi falan, yeni orman rotasyonu, orman metasına girdik gibi bir şey oldu. Ve orman metasından sonra, yani orman güncellemesinden sonra çektiğim ilk dereceli videosu bu galiba. Şimdi şöyle bir ekstra durumlar var oyunda. Ormancılar güçlendi, orman daha hızlandı. Ormana değişiklik geldi evet, ama bunun yanı sıra itemlere de değişiklik geldi biliyorsunuz. Youmuu, İlah Sindiren falan buff yemişti diye hatırlıyorum. Tam güncelleme notları aklımda değil. Ancak Lee Sin'in kullandığı itemlere buff geldi diye ben hatırlıyorum, onu söyleyeyim. Sonrasında bu Lee Sin tarzı hero'ların orman dönmesi çok ağırdı. Mesela Lee Sin'in zayıf kalan, hani bizim dışımızda biz biraz usta Lee Sin oyuncularız ama sıradan Lee Sin oyunculara baktığımızda güncelleme öncesinde, bu arada şöyle bir takıma bakacak olursak bayağı iyi, herkes 40 damgayı geçmiş gibi gözüküyor. Sıralamalardan anladığımız kadarıyla bir Xayah'ın sıralaması düşük ama sıkıntı yok. Mikrofona vurdum, Allah, bir saniye. Tamam. Lee Sin'in oyundan düşme sebebi jungle dönememesiydi ve kill alamayınca bu hero oyundan düşüyordu otomatik olarak. Şimdi ne oldu? Şuraya totemimizi atalım, base atalım. Şimdi ne oldu? Orman yaratıkları artık çok hızlı kesiliyor ancak verdikleri XP düştü. Yani artık x2 hızla orman dönüyoruz ama eksi x2 XP kazanıyoruz bir noktada. Aldığımız XP düştü, döndüğümüz orman hızlandı. Bu da oyunculara gank atma imkanı sunuyor aslında. Diyor ki bak birader diyor, ormanda diyor XP'nizi azaltıyorum diyor. Ama diyor daha hızlı diyor sağa sola gitme imkanı veriyorum size diyor. Bu da Lee Sin gibi mobilitesi olan hero'ların önünü bayağı bir açıyor. Yani çok hızlı orman dönüyorsun. XP'de geri kalıyorsun. Yani 5 level olamıyorsun erkenden, evet. Ama direkt gank atabiliyorsun. Lee Sin zaten erken oyunun üstadı bir şampiyon. Direkt gank atmaya yönelik. Biz orman keserken akşam oluyordu bu hero ile. Şimdi çok hızlı kesiyoruz ormanı gördüğünüz gibi. Hemen red'e geldik. Burayı da alacağız hemen hızlı hızlı. Sonra direkt gank ya da rakip ormana falan gireceğim. Çünkü ormancılar, orman yaratıkları çok kolay kesiliyor. Daha dakika 1 olmadı. 3. camp'e geldik. Normalde şu anda yengeç falan çıkıyordu tam bu saniyelerde. Hatta biz 3 camp kestikten sonra yengece bir iki saniye geç kalıyorduk. Kestim, hala yengeç çıkmadı. Geldim hocam. Kayn bu tarafa oynayacak. Sıkıştıralım onu burada hocam. Keseriz onu erkende. Karşıda Kayn var bu arada. İlk kanı aldık, çok iyi. Bu arada video girişi yapmadım. Yapacağım aklımda ama bir saniye. Burayı bir vuralım bakalım. Kayn buralarda bir yerde çünkü. Aha çok güzel. Çaldım. At oğlum flash'ını. Attı flash'ını, bıraktım, tamam. Geldim ona.
Ah oy. Kesin lan onu.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Kestin sen onu. Helal lan adamsın. Bala mı dodge'ladı la benim flash Q'yu? Flash Q yapacaktım. W attı adam flash Q'mun üstüne. Şansa mı dodge'ladı, isteyerek mi yaptı bilmiyorum ama nice dodge hocam. Şimdi arkadaşlar videonun başında bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz 50.000 aboneye çok az kaldık. Abone olursanız çok sevinir ve mutlu olurum.
Yüceliğimi kabul edeceksin.
Abone olup desteklemeyi unutmayın. Bu videoyu da güzelinden şöyle bir 1000 like atarsanız çok kafi olur. Hoş olur. Hemen mavimizi de keselim. Şurada kesip 5 olalım. Yukarıda Fiora'yı kesti Kayn. Kayn'ın redini çaldım. Adamın redini çalmam onu oyundan öyle bir düşürür ki XP açısından, gold açısından. Ama bir kill alamadım. Bir kill alsam da çok güzel olabilirdi. Hemen base'liyorum.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Mid'deler.
Amaçsız hareket etmem.
Tamam. Hiç boş durmamak gerekiyor arkadaşlar. Oyunda ormancı oynuyorsanız. Sürekli orman kesin, bir şey yapın. Hiç boş durmayın. Geliyorum oradaki yengece. Kayn yukarıdaydı zaten. Base atıp gelse buraya yetişemez. Bu yengecin bizde olması lazım. Bizde mi? Güzel. Smite'ım var. Yine kaçtı. Bunu tutalım ya.
Diz çök.
Yat aşağı sen gel. Güzel. Çok iyi bitkinlik attı. O bitkinliği Zay attı galiba. 10 numara bitkinlik attı. Helal. Mavisi var bunun. Oo, ne yapıyorsun lan? <clears throat> Flash yok bunun.
Bu yücelik bana mahsus.
Neyse tamam. Mavisini alalım. Lan adamın redini çaldık. Bir de mavisini çalıyoruz.
Zayıflığını körler bile görebilir.
Tamam. Adamın hem redi hem mavisi bizde, bitti oyunu ya. Şu an sağlam sövüyordur o bize. Adam hiç objektif alamadı ki. Dakika 3 oldu. 5-1 oyun. 2-0'ız.
Yüce kudretime tanık ol.
Güzel. Yine koyduk lan jungle diff'imizi oyun başı erkenden. Hemen şöyle red alayım. Tamam. Gördüğünüz gibi çok hızlı orman kesiliyor ve bu Lee Sin'in çok işine gelen bir durum oldu. 1 vs 1 atmıyoruz ormanla eskisi gibi. Direkt patır kütür kesiliyor.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Buraya bir gank atabilir miyim? Base'den gelsinler, burayı bir daha oynarım abi ben. Burada pink ward var zaten.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Neyse base atalım. Oyun 5-1. Bir yerlere artık gank atmam lazım. Attık zaten ama daha çok atmamız lazım.
Bu idare eder.
Ayakkabı alacağım. Tamam. Şimdi hocam Asol yukarı roamlıyor. Bunu oynarım ben. Buraya gelir mi bu tarafa?
Amaçsız hareket etmem.
Geldi. Güzel. Yat aşağı da flash'ımı kullandırttı bana ya. Flash'sız da kesmem gerekiyordu benim bunu da, ah lan.
Halinle gözüme giremedin.
Ejder çıkacak, alamet çıkacak.
Kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim.
Yengeç çıkacak burada, mavi çıkacak. Uf, çok şey çıkacak bu tarafa ya. Buraya mı oynasak? Hadi hala yengeç.
3 saniye kaldı. Dragon'a yetişemedik. Ne saçma yengeç timingi bu. Alalım bari bunu. Çünkü mavide çıktı bir yandan bu site'da. Şu ejderha bir totem. Aşağı gidiyor. Corki paketi var Corki'nin. Dragon'a bir totem atsanıza ya. Kayn. Aha Kayn buraya geldi. Güzel. Çok iyi. Smite kaçmaz hocam. Hemen ejder'e geliyorum. Kayn'ı kestik, artı alameti aldık. FF ya.
Bu halinle gözüme giremedin.
Bitti oyun. Koreyan tarzı Lee Sin hocam. 11'e 2 oldu oyun. Ölenler report ya. Bu ne? 2 kill vermişler.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Geliyorum hemen ejder'e. Bu ne yapıyor ya? Sen hayırdır oğlum? Bu ne rahatlık. Tamam hemen ejder. Hiç boş durmayalım abi. Tryhard. Elomuz yüksek, 44-45 damgadayız. 50'de challenger oluyorsunuz. Yani öyle bir elodayız. Challenger elo denebilir.
Yüce kudretime tanık ol.
45 damgasın, 50'de challenger'sın zaten. Güzel. Kayn gelmiş. Ne yapıyorsun moruk? Sana dalayım mı? Ölecek bu, ultim var.
Her savaş beni diz çök.
Yat aşağı, sen gel. Ah lan. Alamet açar orayı. Ezreal'a dive atalım. Alamet mi düşürecek zaten. Ezreal'a gelin abi. Totemlere bak, gel buraya.
Yüceliğimi kabul edeceksin.
Flash attı. Bitkinlik de attı. Güzel ama şu bitkinliği nerfleyin. Abi adam bir bitkinlik attı. 3 düz vuruşum boşa gitti resmen. Şu bitkinliği nerfleyin artık, gözünüzü seveyim. Ne bu bitkinlikten çektiğimiz bizim ya.
Mükemmellik benim olacak.
Ya bir bitkinlik atıyorlar, oyundan banlanıyoruz abi, çok saçma değil mi?
Hissedebiliyorum.
Ya bir de az da değil, 2,5-3 saniye falan o bitkinlik. Nami'ye kalp attım bir sürü, geliyorum ona. Tamam, base mi atsak artık ya?
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Şunu da alalım. Şuradan direkt kayalara atlarız hocam. Şöyle. Tamam. Red'imiz var, red'imizi alalım. Ormanı dönelim. Full camp dönelim. Gördüğünüz gibi hiç boş durmuyorum kanka oyunda. Hiç. Never is never is ever mıydı?
Amaçsız hareket etmem.
Neydi lan? Ever is never. Her şey hiçbir şeydir hocam. Bu ne alaka şimdi? Ben ne dedim ya? Boş ver. Neyse, burayı kestik. <laughs> Tüm ormana döndük. 7-0'ız. 16-2 oldu oyun.
Bu idare eder.
Yüksek elo Dominator Lee Sin tarzı bir maç.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Maviyi de alalım hemen.
Tamam. Yukarıya mı dive atıyoruz hocam?
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Oynar mısınız oraya? Geliyorum. Tamam. Madem oraya oynayacağız da çok... Aha, Corki satıyor orayı. Oynarım.
His
Yat aşağı. 150 gold veriyor. Ey, minyon kessem daha iyi.
halin gözüme giremedi.
150 gold ne lan? Tamam. Kuleyi açar mıyız? Peki gelen var mı? Geldi ya. Bırakır mı hiç? Oyun 19'a 2 oldu bu arada. Bayağı şu an kafam rahat oyunda da.
Amaçsız hareket etmem.
FF vermiyorlar. Asol'e bak, dünyaları, gezegenleri aldı geliyor. Oha vurdu lan bir de. Oha adamı kesti lan bir daha Asol. Oynarız.
Diz çök.
Baba. Eve teslim kargo paket Corki yaptım bunları.
Bana mahsus.
Güzel insek. Açalım kuleyi, bırakmayın. Tamam. Lan Asol dağı taşı toprağı gezegeni dünyayı Neptün'ü Jüpiter'i almış. Ezreal'ın üstüne koşuyor sapık Asol. Bunu ben alayım, benden sonra biri daha alsın bunu. Tamam alsın şimdi biri. Kim alıyor?
Kudretin yıldırım gibi yankılanıyor.
Kim aldı lan? Nami aldı. <laughs> Until da çekelim. Alamet çıkıyor kanka, alamet alalım. Kazanmamıza rağmen tryhardlığı salmıyorum. Çünkü videodayım, yoksa çoktan dalıp dalıp ölmüştüm. <laughs> Bak hala deli gibi orman dönüyorum hocam. Salar mıyız biz tryhardlığı peki videoda? 22'ye 2 oyun. Ama bir şey diyeyim mi? Yüksek elo'da da bu kadar dayak yemek çok acı ya.
Ben baki kalacağım, sen yok olacaksın.
Alamet alalım. Helal Fiora. Ve bu aralar benim bugün mü özellikle çok başım ağrıyor falan. Enerji düşük olabilir videoda bir tık. Geldim ona. Tamam.
Amaçsız hareket etmem.
Alameti bırakıyorum buraya. Alamet açsın burayı. Başım ağrıyor, midem bulanıyor falan arkadaşlar, hiç iyi değilim. O yüzden video enerjisi düşük olabilir. Ki flash mı attı? Flash mı? Flash attı yine ya. Ne bu flash merakı kanka sende Corki? Lan her Q'ma flash atıyorsun.
Bu yücelik bana mahsus.
Kaç oldu oyun başından beri? Milyon tane flash attın bana ya. Tamam hemen base'liyorum ben. Canım yok çünkü.
Kudretin yıldırım gibi yankılanıyor.
Aşağıda Ezreal var.
Bu idare eder.
Bıraktım Ezreal orayı. Zhonya'yı da aldık da Ezreal redimi alıyor lan Ezreal galiba benim. Lan babanın redini mi alıyorsun? Dur geliyorum oraya. Oyun biter mi? Tam Ezreal burada mı? Yok. Nereye gitti lan o direkt? Ha, base'e gitmiş. Direkt base atmış adam. Ben de sandım benim redimi çalıyor. Gerçi oyun bitiyor. Çalsan olur.
Mükemmellik benim olacak.
26'ya 2 olmuş oyun.
Hissedebiliyorum.
Asol de çok iyi oynadı bu oyun ama ya. Asol de çok yamyam benim gibi.
Fena. Bitirin oyunu kanka. Daha bitti zaten, güzel. Evet arkadaşlar, maç biraz sıkıcı mıydı bilmiyorum da maç başı çok ekstra oynadım ben. Adamın redini çaldım, blue'sunu çaldım, gittim kestim, gank attım. Ya Elo'ya bakın, 44-45 damgadayız. 50 damgada challenger olunuyor zaten. Böyle bir Elo'da böyle öne geçirdik oyunu. Asol de güzel oynadı. 2 kişi oynadık zaten. 26'ya 2. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben buna bir video daha ekler, iki videoyu birleştirir öyle size atarım. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. 5 Ashe aldılar abi. 5 Ayşe oyun oynayacağız şimdi. Az önceki Lee Sin videosu 10 dakika 12 dakika olduğu için, çok kısa olduğu için bir daha ranked atmak istemedim. Üstüne bir daha ranked at 20 dakika 25 dakika sürecek bilmem ne falan. Dedim klasik girelim hocam. Normal maçtan atalım. Hani birleştirmiş oluruz. Zaten Lee Sin oyunu çok hardcore bir Korean Lee Sin tarzı maçtı. Kolay maçtı da yani biz kolay yaptık oyunu. O yüzden üstüne dedim böyle bir şey koyayım. Bu şekilde videoyu yollayalım. Beğenirseniz artık. Bende Free Lord'da Ashe var, bir de Aylin var yanımda. Tek girmek istemedim. Aylin oyundayken Aylin'i çekeyim dedim. Bakalım 5 tane Ashe, yani 5 tane Ashe ultisi nasıl bir şey oluyor burada. Biz Ahri seçtik. Ben 5 Ahri istiyordum abi. Ulti sürekli tetiklensin falan istiyordum da. Ashe de oynarız hocam. Ashe de olur. Karşımızda 5 tane Senna var. Hocam ne yapacağız? Nasıl olacak? Pek bilmiyorum ama şöyle Q'yu açalım da Blue'yi açalım. Şuraya bir tane verelim. Şöyle bakalım buraya gelen var mı? Varmış. Şöyle patlattım. Minyonları da gördük. Aylin yanıma geldi. Müslüm denen hıyar. Kanka sen burayı bir tık fazlasın galiba ya hocam. 3 kişi çok XP bölünür ya. 6 stack yapınca Q açıyoruz. Daha önce hiç Ashe oynamadım. Videosu da yok kanalda ama. Biz bunları döveriz bence bu arada ya. Ama 3 kişi çok fazla moruk buraya. Hocam. Müslümcüm. Müslüm denen hıyar. Müslüm denen patates kardeşim, bir müsaade etsem mi ya? Hiç rahatsız olmuyoruz 3 kişi oynamaktan reis. Minyonlara son vuruş atalım da. Ah lan. Minyon derdine düştük iyi mi? Bunlar kule altında kalacak kanka sen burada olduğun sürece ya. Rakipten bir kişi eksik galiba bu arada. Niye? Midleri bir. Adamların tapı da. Ha, jungle mı var? Yo. AFK var galiba, bilemedim. Biz ultiyi açana kadar hocam alo. Şöyle görünür yapalım da. Ya kanka yukarı mı gitsen ama ya? Gitmeyeceksin mi? İlla gitmeyeceksin. Tamam lan gitme. 3 kişi oynarız kral. Ölmedin mi lan? Tabi efendim. Bunu da keselim kanka. Ah lan. Minyon gitti mi? Minyon bitti ya. Yo yo gerek yok. Şöyle yapalım. Şunu da gelmişken keseyim de içimde kalmasın. Dakika 2 oldu, bir kill alabildik bu arada. Dengeli gidiyor maç bir yandan da. Karşıda AFK mı var? Yo. AFK'ları yok bu arada.
Mana yetmiyor lan Q basmama. Çalacak bunu. Çalma ha. Tamam, ben bir base atayım. AFK'ları vurmaz mı? Lan vurdu bana ya. Gördü de beni, gelecek mi? İyi lan, görmesine rağmen gelmedi. Kaç gold? 700. Bekleyelim kanka 700. Bu arada bu kostümün skill efekti yokmuş. Bu bana nereden çıktı bilmiyorum ama kötü kostümmüş, almanıza gerek yok. Fırtına biçene bitirdim. Kill var mı hocam? Onu alırım lan. Ölür mü? Şu an ölmez ya. Bir tane vursan onu keseyim onu ultiyle. Şimdi ultiyi ben atacağım, ekmeğini hıyar yiyecek. Dur şöyle yapalım. Vurdum kanka. Vurduk da vurmamız neye yarıyor ki? Senin arkadaşın mı geldi kral? Ha tamam. Rakip de çok vuruyor lan. Bu arada saldırı hızı falan mı kasıyorlar acaba? Aylin çaktırmadan red'i almış gelmiş. Kral ya. <clears throat> Oyun 2-1 lan, sanki dereceli maçtayız. Bak Müslüm hala buraya geliyorsun hocam sen. Bir salsana moruk burayı. 4, 5, 6. Güzel. Ultimiz var aslında. Buraya bir anda ulti atsak. Ben atınca gaza gelir misiniz? Güzel geldiler harbi, attılar. Güzel. Hocam sürü psikolojisi. Bir ulti atınca herkes ulti atma ihtiyacı duyuyor. Bunun adına psikolojide sürü psikolojisi deniliyor da. Lan öleceğim. <laughs> Aylin ölecekti. <laughs> Ah lan Aylin, ölecektin, son anda kurtardık seni. Tam bir base atalım hemen. Ayakkabıyı büyü direnci tabii ki almayacağım. Öyle önerdi ama ben ne alsam, zırh mı alsam yoksa can çalma mı alsam? Can çalmalıyım çünkü ikinci tam kanıksamış alıyoruz hocam. O yüzden can çalma alalım. Şimdi mid'e gidebiliriz Aylin. Orayı açtık, şimdi de mid'e oynayalım. Zevkli oluyor bu arada. Benim enerjimin düşük olduğuna bakmayın. Benim çok fena başım ağrıyor. Bu aralar çok da şöyle görünür yapacağım onu. Normal değiliz hocam, o yüzden. Güzel. Buna iyi vurduk da kesebilir miyiz ki? Kesemeyiz galiba. Kuleye vuralım o zaman.
Konyalı'yı öldürecektim bu arada da. İyi kaçtı reis. Flash'ı Konyalı'nın üstüne attım. Ne olduğunu o da şaşırdı moruk. Şöyle alalım can çalmamızı. Can çalmamız iyi durumda. Hem ayakkabıdan hem itemden bir de ründen var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Rünlere tam bakmadım ama rünlerden de can çalmamız olabilir. O yüzden fena can çalacağız gibi de rakip anti alıyor mu? Almıyor. Güzel. Statik almış oğlum herif. Nasıl kafa yaşıyorsunuz hocam? Gerçi her şey çalışır ya. Bilerek objektif almıyorum bu arada. Yoksa gidip alameti falan alır kule açarım da. Yani klasik normal oyunda da bırakın eğlenelim hocam. Alametmiş, dragonmuş. Bakalım dragon alıyorlar mı diye. Tamam, dragonmuş. Aylin alamet alıyor. Alalım Aylin. Aylin istiyorsa alınır hocam. Hanımcılık kazanacak dermişim. Ama bazen kazanması lazım. Çok da alfalığımızdan ödün vermeden minyonları pushlayalım. Hanımcı arkadaşlarınız Instagram postları. Hanımcı arkadaşlarınızı yorumlara etiketleyin. <laughs> Hemen ilgi kasmak için hocam prim. Oğlum çok sakin ama iyi maç oluyor ha bu arada. Maç oyun çok sakin. Kimse kimseye vurmuyor falan. Yukarıdan geliyorlar, biz buradan gidiyoruz. Tabi efendim. Sana bir ulti atsam arkamdan herkes atar mı? Ah lan, bizimkilerin ultisi yok mu? Tam bakamadım ama. İnhibitörü de açtık. Abi çok zevkli şu an. Full minyonu kesmek o kadar zevkli ki. Burayı da açtık. Savaşmadan oyun kazanacağız lan 7 kill'le. Oyunda 7 kill var totalde. Bir de counter pick olmuşuz biz bunlara. Ah lan. Tamam, base atalım. Bu ikisi salmadı orayı. Oğlum oyun bitiyor. Alo. Aylin'in kostüm güzelmiş ama yeni kostümlerden de o galiba. Size göre eski de ben kullanmadığım için ya en son Orman Perisi miydi neydi? Çok da eski bir kostüm değil o. Güzel kostüm. Bu arada harbiden arkadaşlar 5 ace yaparsanız eforsuz bir şekilde kazanabiliyorsunuz ya. Şuraya bak, 8 dakikada 8 kill var totalde oyunda. Ve sarıyor hocam. Ben de görüş vereceğim oraya. Tak. 6 stack yapıp ulti atacağım. Birini keselim. Şöyle 3 4 5 6.
Güzel. Bir daha alt yaptım. Ne oluyor kanka? Kim kime vuruyor hocam? Ezan okunuyor Allah. Bunu yakalayalım ya. Yok hocam, o yakalanmaz gibi bir tık. Her tarafı pushluyorum bir yandan da. Çünkü base atacağım. Base atayım hemen. Şöyle hocam mid'e doğru bir ulti atsam ne olur? Lan yön veremiyorum. Çok da vurmuyor ya. AP vurduğu için ulti AP vuruyor değil mi? Evet, AP vurduğu için çok da vurmuyor. Ne yapıyorsunuz lan? Oha, bir stun attılar bir saat. Hadi hocam. Öleceğim lan. Topuk Aylin, topuk. Red var hocam. Red'i bir alalım. Takımımdan biri öldü kanka. Ölmeyin lan. Alo. Tamam. Mid'e gidelim. Hepsine bir anda ulti atın. Gerçi buraya 5 pire girsek, 5 kişi sesli oynasak bu mod sarar biliyor musun? Bir ara onu da yapmak lazım da 5 kişiyi nereden bulacağız hocam? Oğlum siz hayırdır lan? Hayırdır lan oğlum lan? Bitirelim ya. Full farm oldu. Zevkli oldu bence. İzlemesi sizce çok sıkıcı oldu da. Ben oynarken bu moddan şu an Ashe'de bayağı keyif aldım. Çünkü rakibin counter'ıyız galiba bir tık. Bayağı sardı beni ya. Bitiriyorum oyunu. Bir ulti geldi hocam dağlardan taşlardan. Bitiremedik. Ölmeyeyim lan. Lan bırakın beni. Çıkamıyorum ki kule altından kanka. Neyse o da öldü. O da ölsün. O da ölsün. O da öldü. Bitir oyunu. Kral oyun da bitti güzel. Bir kere öldük, onda da oyun bitti zaten. Evet arkadaşlar, bugün de böyle chill tarzı bir şey oldu çünkü çok başım ağrıyor. Çok da oynamak istemiyorum. Bir Lee Sin oynadık Korean tarzı. Bir de bununla işte birleştirdik. Totalde bir 20 dakikalık video oldu. Bence kafiydi. Hala like yorum atmadıysanız like yorum atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.